Kadın terzisi olan dedeme bayramlık diktiriyorum.
Hediye geleceğim sana.
Annemle beraber seçtik.
Gerçekten güzel.
Dede şey bu kumaşlardan bana ceket ve pantolon diker misin?
Olur dedeciğim. Bundan ceket dikeceğiz sana. Diğer kumaştan bundan pantolon dikeceğiz.
Zaten öyle aldık. Pantolon.
Tamam. Şu genişliği alalım, tamam mı? Oluyor, tamam mı? Şöyle dön aynaya. Şöyle. Et boyu ne kadar olabilir? Bak böyle. Böyle. Kesiyorsun. Tamam. Zaten oraya dikim borcunu biraz açıyorsun. Birbirine uzaklaştırıyorsun. Tamam, güzel. <laughs>
Farklı
Güzel olur mu? Bol kalsın. Değil. Dik. Şöyle aynaya bakalım. Bunu aynaya bakar mısın böyle? Böyle güzel. Şimdi bunu çıkartabiliriz.